Beyler hepinize selamünaleyküm. Bayanlar da var, onlara da <laughs> selamünaleyküm. Kızıyorlar sonra yorumlarda, ben hep şey yapıyorum ya, beyler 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 diye konuşurken kızıyorlar biz de varız diye. Onlara da selamlar. Video sonradan seslendirme bir video ama güzel olacak, tadında olacak yani inanıyorum videoyu sonuna kadar izlersiniz. Başlıkta zaten siz gördünüz. 3 tane gardiyanı çıkardık abi. Sonunda bak, sonunda yemin ediyorum. Hani şu an facecam olsa da halimi görseniz yani videoyu sonradan seslendirmeme rağmen bak mutluyum. Nasıl mutluyum? Bu arada facecam'li videonun ben sözünü vermiştim, unutmadım. Söz bizde hani bir kere ağızdan çıktı mı yapılır, onda sıkıntı yok. Facecam'li video gelecek, onda sıkıntı yok. Biraz gecikir ama gelir, onda sıkıntı yok. Gördüğünüz beyler başlıkta zaten 3 tane guardiyanı sonunda çıkardık hayırlısıyla. Bayağı claim'e gittik, bayağı gittik. Yanımızdaki zaten bu arada şöyle söyleyeyim. Videonun ilk 5-6 dakikası falan sonradan seslendirme. Spawner'ı bulduğum anda zaten ses, videonun orijinal sesi devreye girecek. Burada sadece gece şu an sağdan da bakıyorum ben. Kaç bulan? 11.30. Video 11.30'da çekildi. Benim videodaki halim hani normalde ben doğallığı seven bir insanım biliyorsunuz. Zaten videoları kesmememden anlıyorsunuz. Bunun hakkında da konuşacağım bu videoda. Doğallığı seven bir insanım ama ölüyüm yani, videoda ölüyüm. Arkadaki muhabbet de boş muhabbet, sizi sarmaz diye ben böyle bir şey yaptım. Sonradan seslendirdim. Bu muhabbetlere girmeden önce başında söyleyeyim, bir like atarsanız gerçekten sevinirim. Bir 400-500 like hak ediyor bu video. Bu çıkan spawnerlar bir 500 like hak ediyor yani. Dedik. Tekrar diyorum, söylüyorum. Sonradan seslendirme bir video 5-6 dakika falan böyle olacak. Ondan sonra zaten claim'e geldiğimiz anda benim o anki hislerimi göreceksiniz, duyacaksınız. Bir tık arkadaşlar kanalla ilgili konuşacağım bu videonun başında böyle yani. Sizin de yorumlarınızı alacağım. Kanalı sizlerle zaten beraber ilerletmeye çalışıyorum. Nasıl sizlerle beraber? Her zaman bir söz sahibisiniz yani kanalda. Bunu inşallah fark ediyorsunuzdur. Nasıl söz sahibisiniz? Ben sizden sürekli bir video fikri istiyorum, bir şey istiyorum, videolarıma dahil etmeye çalışıyorum vesaire. Bunun hakkında da konuşacağız. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim beyler. Daha dün yaptığım bir şeydi. Discord'daki şöyle çekiliş odalarına bir düzen getirdim. Dağınıktı falandı, başlatmıyordum falan filan. Günlük çekiliş yapıyorduk. Günlük çekiliş haricinde özel çekilişlere bir ayar getirdim. Nasıl bir ayar getirdim? Özel çekilişler diye bir oda vardı. Burada koşulsuz şartsız 50K 100K falan çekilişleri yapıyorduk ama işte olmuyordu yani, sürekli olmuyordu. Bunlara artık biraz daha dikkat edeceğim. Zaten açıklama kısmında Discord var. Oraya kesinlikle gelin. Bunları tek tek anlatmama da gerek yok. Hani geldiğinizde zaten sol tarafta çekiliş odalarını ben ayırdım zaten, orada göreceksiniz. Görmediğiniz ayrı odalar var. Onu zaten katılan arkadaşlar görebiliyor. Ayrıyetten ondan önce şunu söyleyeyim. Artık çok gelmeye başlamıştı. Bu nitro falan boost basılıyor ya serverlara. Ben bunu çok önemsemiyordum aslında, hani vardı Discord'da böyle bir şey ama sadece tag veriliyordu ayrıyetten. Çok istek olmasının üzerine hani yine benim için çok önemli değil yani açıkça söyleyeyim de yine yani Nitro boost basan arkadaşlara da özel çekiliş odası falan açtım yani, onu da haberiniz olsun. Onun haricinde zaten katılan arkadaşlar herkes kendi sınıfındaki katıl çekilişlerini görebiliyor. Mesela bronz dayı aldıysanız bronz dayı çekilişlerini, işte elmas aldıysanız elması, işte gümüş aldıysanız herkes yani kendi sınıfındaki çekilişi görebiliyor. Orada da aktif şekilde çekilişleri başlattık, haberiniz olsun. O çekiliş muhabbetini böyle geçelim, böyle atlatalım. Gelelim hangi muhabbete? Şu muhabbet arkadaşlar. Bu videoda şifreyi çok farklı bir şekilde vereceğim bu arada. Hani şunu yazın bunu yazın demeyeceğim, haberiniz olsun. Neyse izleyen arkadaşlar zaten şifreyi görecekler. Onu geçelim, onu geçelim. Bu videonun şifresi farklı olacak yani. Öyle benden şunu yazın dememi beklemeyin. Videoyu dikkatli izleyen arkadaşlar görecek. Şimdi arkadaşlar videoları ben biraz daha, yani biraz daha değil, tamamen doğal olması için kesmiyordum. Hani o videoyu başlatıyordum. Arada küçük aksaklıklar varsa onları kesiyordum. Akışında ilerliyordu. Video 20 dakika oluyordu. Bu tamamen hani videonun doğal olması için olan bir şeydi ama geçen biraz içime bir kurt düştü. Hani bir şüphelendim. Ulan dedim acaba böyle yapmasam mı? Hani tamam doğal yapıyoruz. Video doğal. Ben olduğum gibiyim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Hiç böyle yalan dolan şeyle kıvırmayla işim olmaz. Ama dedim ki hani doğallıktan biraz çıksak da profesyonelliğe mi geçsek? Hani böyle bir şey yapsak nasıl olur? Bunları yorumlarda sizin yazmanızı istiyorum, belirlemenizi istiyorum. Hatta da şöyle bir şey yapıyorum. Bu yorumları çünkü yani bu da var, bu da var, onu da söyleyeceğim. Hatta onu direkt söyleyeyim. O konuyu bir arasına gireyim yani. Yorumlar şu şekilde arkadaşlar. Şifre veriyoruz, yazıyorsunuz, şifre yazıyorsunuz. Bazı arkadaşlar arada bir şey yapıyor. Mesela örneğin diyorum ki ben şifre çiçek olsun diyorum. Yoruma çiçek yazıp oyun isminizi yazıp para atayım diyorum. Ama bazı arkadaşlar şunu fark edemiyor. Yani çoğunuz fark edemedi. Ben çoğu zaman yoruma çiçek yazıp oyun ismi yazanlara atmıyorum. Ben normal bir şekilde yorum atan, hani görüşünü veren, hani videoyu izlediğini böyle belli eden arkadaşlara para atıyorum. Bunu zaten o alan arkadaşlar fark etti. Nasıl fark etti? Aldıklarında ben şifreyi yazmamıştım dediler. Ben de onlara söyledim zaten. Hani bu da öyle aklınızda dursun. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu keserek mi atayım? Böyle 20 tane bu düzende 20 dakika keserek, pardon kesmeden doğal olarak yani böyle Ben neysem o olarak mı? Yoksa böyle keserek bir 10 dakika yapayım ama böyle kesik kesik araları hani biraz daha böyle profesyonel bir şey mi istiyorsunuz? Öyle bir şey yapmak veya yapmamak zaten benim elimde. Bu zamana kadar ben böylesini iyi olduğunu düşündüğüm için böyle yapıyordum ama içime bir kurt düştü. Bunu da yazarsanız sevinirim yani. Onun haricinde çok soruyordunuz. Onu da cevaplayayım. Bu videoda yani claim'e giderken ben şu konuşulacak şeyleri de aradan çıkarayım arkadaşlar. Sıfırdan titanyum serisi. Ben 2 hafta önce falan bunun bir konusunu açmıştım. Başlayayım mı başlamayayım mı? Çok yüksek zaten bir oranda. Başla muhabbeti geldi. Ben de demiştim ki facecam'li bir şekilde sıfırdan yardım almadan hiçbir şey yapmadan sıfırdan titanyum başlayayım o zaman dedim. Hani bu şeyi geldi. Buna başlayacağım. Bunda da şöyle bir şey düşündüm. Bu yine hani sizin yorumlarınıza kalmış. Bunları hep yorumlarda okuyacağım ben. Hani böyle her yoruma kalp atmadığına bakmayın. Okuyoruz yani. Okuyoruz abi. Sıfırdan titanyumu şöyle düşündüm arkadaşlar. Önce ilk bölümlerde Discord'daki moderatör arkadaşlardan, mod arkadaşlardan yanıma birer kişi birer kişi alarak birinci bölümde yanımda bir kişi iki kişi mod arkadaş. Diğer bölümde işte klandan mesela bir arkadaş iki arkadaş. Sonra katıl alan katıl seviyesine göre hani yüksek alan adam sonra o gelecek. Ondan sonra onun bir altı, ondan sonra onun bir altı, böyle böyle bu katıl sınıfını bitireceğiz. Moderatör arkadaşları bitireceğiz Discord'daki. Sonra da sizlerden alacağım. Böyle bir şey de yorumlayın. Hani böyle bir şey yapayım mı? Çünkü tek çekmek sıkar. Arkada illaki bir iki ses hani cazip gelir. Mesela örnek veriyorum. 4. bölümde ev yapıyorum. Bir tane elmas dayı arkadaşı alacağız. İşte 5. bölümde bir tane ne bileyim tarla yapıyorum. Bir tane dayı katıl alan arkadaşı alacağız. Bu arkadaşlar bittikten sonra da 6. bölümde örneğin bir tane farm yaparken rastgele hiçbir şey olmadan, hani katılı olmayan bir tane arkadaşı alacağız. Böyle bir şey de hani mantıklı yap derseniz onu da yapacağım. Onu da yorumlarda belirtin. Onun haricinde sizden arkadaşlar bir şey daha istiyorum. Soru cevap videosu. Soru cevap videosu çekeceğim. Büyük ihtimal facecam'le olacak. %98 <laughs> öyle bir sallama bir oran söyleyeyim hadi. Facecam'le olacak bu video. Soru cevap videosu. Bunun şifresi de, bu videonun şifresi de şöyle bir şey arkadaşlar. Soru ama böyle saçma sormayın yani. Biraz düşünün. Hatta elimden geldiği kadar güzel soru soranlara atmaya çalışayım. Öyle diyeyim yani. Mecburen böyle paraya bağlıyorum işi, oyundaki paraya. Ben de böyle yapmak istemiyorum ama siz böyle yani para olunca işin ucunda biraz daha şey yapıyorsunuz, yanlış anlamayın. O yüzden şöyle diyeyim, güzel soru soranlardan arkadaşlar, güzel yani soru soranlar. Hatta şöyle yapayım ben direkt ya. Videoda sorusunu cevaplayacağım. Mesela arkadaş bana dedi, tamamen sallıyorum, atıyorum, bunu sormazsınız artık biliyorsunuz. Adın ne mesela, biliyorsunuz yani. Adın ne bana güzel geldi, bunu videoda cevapladım ya. Cevaplayacaksam yanınıza oyun isminizi de atayım, ben direkt para atayım arkadaşlar. O arkadaşa böyle bir şey yapalım. Yani şunu istiyorum, yorumlarda bana bir soru sorun ve yanına oyun isminizi yazın. Bu kadar. Onun haricinde söyleyeceğim başka da bir şey yok arkadaşlar. Hani dediniz bazı arkadaşlar dedi, aa ulan hani Claim videosu diye geldik, adam konuşuyor falan dediniz. Bunları söylemek istedim. Ben kanalı tamamen tek başıma ilerletmek istemediğim için hani sizlerden de böyle yardım istiyorum yani. Olay o. <laughs> Şimdi şeye gelelim. O ana gelelim abi. Delirdim. Harbiden delirdim. Hadi videoya biraz dönelim. Delirdim harbiden. Hani oyunda ne kadar, zaten bunu videoda da söylüyorum. Çok girmeyeyim o konuya. Ne kadar itemin olursa olsun beleş bir şey olunca abi seviniyorsun. Bu konuya çok girmeyeyim. Zaten videoda detaylı olarak anlattım. Videoya bir like bırakın. Bunu zaten videoda istememiştirim. Hani orijinal videonun ses kaydında istememiştirim. Şimdiden istiyorum. Bir like bırakın abi. 500 like harbiden hak ediyor. Onun haricinde son bir şey daha. Video önerinizi falan Discord'dan, chatten yazabilirsiniz. Discord'da video öneri chat'i var. Bakmadığımı düşünmeyin. Bir ay önceden yazdığınız şeyi bile bir ay sonra çekebilirim. Haberiniz olsun. Onları kendi kafamda bir sıralamaya alıyorum çünkü. Discord'a gelin abi kısacası. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Oo.
Eksi 10 bin 20 bin. Alim abi <laughs> yapma.
Oo. Oo. Gel.
Boş alanda mı?
Gel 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 gel. Çok sağlam bir yer şu anlık. Gel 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 gel.
Bir şey söyleyeyim mi Alim abi? Bu bitmiş olamaz.
Gel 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 gel.
<laughs> Alim abi. Güzel. Belki peki bir spawner'ımız yok mu Alim abi?
Gel gel. Gel, bilmiyorum. Şu anlık hani sadece build görüyorum ama ben etrafta.
Altta ben sandıklar gördüm bu arada.
Tamam, ben bir iniyorum.
Şurada sandıklar var.
Bir saniye. Üf üf üf. Spawner yeri. Spawner!
Koruma 2.
Spawner! Spawner!
Alim abi şaka yapıyorsun.
Spawner! Spawner!
<laughs> Alim abi video aç Alim abi.
Spawner video çek.
Allah'ını bırak Alim abi.
Spawner! Ah! Ah! Ah!
Alim abi. <laughs> Alim abi şaka mı değil?
Spawner! Spawner! Spawner!
Alim abi elini alsana bir.
Hayır, dur göstereceğim. Dur, toplayın. Allah için toplayın ortalığı. Burada daha çok şey var.
<laughs>
Burada daha çok şey var. Bak, Kur'an evliya çarpsın spawner buldum. Burada daha çok şey vardır. Bak.
Ama yemin alsam inandım.
Allah Kur'an evliya çarpsın burada sandık odaları falan var beyler, hadi.
Alim abi sandık vardı. Buraya claim atalım boş ver.
Dur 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 dur.
<laughs> Aslında ben mi atayım Alim abi sen mi atarsın?
Ne atıyorsun, ne atıyorsun, ne?
Claim açıyorum.
Şey <laughs> atabiliyor şey, at at, ne yap, at.
Hatıra kalsın. Aa HD kapılar var.
Ben umurumda değil, umurumda değil Furkan.
Alim abi HD kapılar var.
Eşli kafa umurumda değil Furkan.
Dur kimse claim alamaz. Alim abi seni de ekliyorum.
Allah belamı versin. 3 tane guardiyan buldum. Bak Allah belamı versin.
Alim abi kabul et. Şu HD'lere baksana Alim abi.
Gördüm onları, gördüm. Eşli kafayı ne yapayım Furkan? 3 tane guardiyan buldum. Ne eşli kafası? Furkan bu claim'de garanti başka yerler olması gerekiyor. Ben burayı şu
Sandıklar var abi. Ben gördüm aşağıda. Sen spawner deyince geldim.
deli olacağım.
Dur almayacağım.
Deli olacağım. Deli olacağım. Aklım çıkacak Furkan. Furkan aklım çıkacak. Yemin ediyorum aklım çıkacak. Bak şu yüzden çıkacak.
Benim de çıkacak Alim abi. Çok...
Ben Furkan alma. Ben hani videodayım, göstereyim.
Okey.
Şey
Alim abi gelsin. Alim abi şunu aç. Şunu aç gel gel. <laughs> Alim abi bunu aç.
Bu oyunu oğlum 3 tane spawner, bunlar hiçbir şey benim için.
<laughs> Yok olsun Alim.
Bunlar osuruk benim için. Bak deli olacağım. Neden deli olacağım? Şey
Video çıktı.
bir video çıktı. Abi birincisi zaten video çıktı. Bu
Sen en başından beri video alıyor muydun Alim abi?
alıyordum. Bütün yol videodaydım.
O zaman mükemmel.
Bütün yol videodaydım. Bütün Tuna'nın şey konuşmaları bile var videoda.
Alim abi iki enşi ben bunu <laughs> Alim abi üç enşim oldu.
<laughs> Dur bir dakika. Bakayım. Hayır, tamam tamam tamam.
Şöyle atayım. Şu üstten aldım.
Ben
<laughs> Lazımdır olur. Tamamdır.
oğlum niye çalıyorsun?
<laughs> Ben bunu bırakmam.
Dur dur. Şey
Enşi alacaktım Alim abi. Çok iyi oldu.
oo neyse, kazmaları falan benim işime yaramaz.
Ben alırım. <laughs> Ben bu saatten sonra her şeyi alırım.
Bir saniye. Üst katı da var. Üst katı da var. Ben öbür tarafa tam bakmadım bu arada ama
Başlarım, başlarım potuna Alim abi. Şu potları ver bana. <laughs> Doldur şuraya potları.
şey burada taş falan var. Burası değersiz bir yer. Bu arada şey biri gelmesin, dikkat edelim de. Ölmeyelim.
Yok claim attım şey yaptım.
Yok ona ölme muhabbetine.
Allah kazmalar var.
Burada bayağı bir taş var. Bu abilerimiz güzel oyuncularmış. Hani böyle o, hani her itemden var onlar bunlarda ama şey her itemden var burada. Ama unutmuşlar. Burada başka bir şey yok ya. Yani full bakmadım ama taş falan üst kat.
Şurayı da var.
İstiyorsan bak.
Tamam. Yok aynen.
Abi bir video çıktı. Ona çok sevindim. Hani iteminde parasında kesinlikle değilim zaten.
Ah,
Kesinlikle değilim.
ben de değilim Alim abi.
Ama şöyle bir şey.
<laughs> Ben çok
İki claim'e gittik. 2 miydi? 2-3 claim'e gittik bugün.
aynen.
Saat 12 olmuş bak.
Of,
Üstte biri mi var lan? Sen mi varsın?
yok ben varım ben.
Korktum. Üçüncü claim falan bu. Yan hesaplarla uğraşıyoruz. Bir de hani sinir oldu. Tam böyle hani bundan sonra bir claim'e daha gidip kapatacaktım. Dur şunları falan da alayım. <laughs> İşte, ya abi aklım şey oldu.
Alim abi mükemmeldi bu ya.
Uçtu. Aklım uçtu.
Alalım şunları. <laughs> Pardon.
Aklım uçtu. Aklım uçtu. Yemin ediyorum aklım uçtu. Hani
Sen spawner dedin ya Halim abi. Ondan sonrası yok bana.
spawner bak orada spawner yeri olduğunu oranın çok belliydi. Hani şuranın spawner yeri olduğunu anladım ben zaten. Şöyle ayrı bir yapı. İçine girdim, dedim çıkmaz içinde.
Bunlara bakayım.
Çıkmaz.
Halim abi mükemmel ya.
İçinde çık
İlk defa güzel bir şey. <laughs>
İçinde çıkmaz dedim. Girdim. Ya yok abi, anlatılmaz anlatılmaz, konuşamıyorum bak. Hani o kadar spawner'ın falan var. Spawner'ın da değilim yani olayın. Oyun video çıktı bir de hani Ne kadar yol yürüdük.
Video çıktı Halim abi. Daha ne olsun.
Zaten videoda ben videonun başına kesmem hani o arka seslerin çoğunu keserim öyle koyarım da hani videoda
Ama şey köşede olmasına umutluyduk. Bak içimize doğmuş Halim abi.
evet aynen zaten gelirken de ondan şey yaptım. Hani salacaktım ben normalde.
Şunu da çal. Okuymuş.
Saat 12 falan salacaktım normalde. Hadi dedim köşede bir de kaç 3K mı 6K mı ne vardı? Hadi dedim koşalım bir salmayayım yani. İyi ki de bilmiyorum salmamışım.
<laughs>
Abi şurada iksir
Halim abi gerçekten çıktı.
çıktı çıktı.
<laughs> Böyle olmuyor.
<laughs> Envanterimi attım. Dur burayı biraz daha ben kurcalamak istiyorum ama burada bence bir şey daha çıkacak.
Kurcalayalım. Ya kurcalayalım.
Şurayı hallettik.
İçine dışına içine dışına bakıyorum.
Burada bir kitap yeri var da. Abi yok kafa bacağım ağrıyor ya. Yemin ediyorum bacağım ağrıdı bak. Şu an böyle bir
Şunun aşağısına ineceğim. Var mı aşağısı? Yok. En son burasıymış.
bacağımda bir kasılma var ya. Gö Çanklar 2'de çanklar bir de 2'de hani video şey olması diye.
Halim abi ilk defa.
Baktım yavaş yavaş yükleniyor. İlk de şey yaptım dedim ulan alınmıştır burası falan. Bir kırdım aha alınmamış. Sonra şöyle yukarı bir çıktım. Zaten Furkan <laughs> şurada bak elim ayağım birbirine dolaştı.
Çok güzel Halim abi.
Buz, buzu kıramadım.
Arada yapalım bunu.
Bir şey oldu buzlarda. Buzu kıramadım.
<laughs> Unutulmaz ilk hanım olacaksınız.
Al, benim hani kaç tane claim'e gittim abi?
<laughs>
Videolarda 4 taneye gittim. Dördünün ikisi falan boştu. Birisi hani yarımdı böyle kazmalar, maden falan. 2-3 tane öyle şeyler vardı. Bu çok iyiydi.
Bir dakika.
Kırsam örs mörs işine yaramıyor mu?
Yok ben örsünde değilim. Orada başka bir şey var Halim abi.
Bana yakın bu biten.
Aynı chest.
<laughs>
Ne Tuna boş ver.
Yo, 11'de bitti.
Ben tamam. Tamam ben alacağım aldım.
Bu,
Biraz daha şuraları kurcalayacağım ama.
biz zirvede bıraktık Tuna o iş.
Ben tam of.
Ben TP
O, oğlum
Yok sen git ona git. Biz Halim abiyle buranın içinden <laughs> geçeriz Tuna.
Ben gideceğim yeri anlamadım ki.
bir şey
Koydu ne?
dışarılara bakacağım ben bir böyle bir fener mener arıyorum. Bence
Vardır Halim abi net.
evet burası bir kurulu fener ama sol tarafta hiç şey yok böyle. Oo, burayı şey yapmışlar. Gel bak Furkan dışarıdan.
Şu koordinata git Tuna.
Furkan çok tepede burada bir şey sezdim ben.
Gelir.
Ama blok lazım. Var mı böyle?
Yok ama alır gelirim Halim abi. Nasıl olsa claim attım bu saatten sonra.
Dur dur ben başka bir yol buldum dur. Vallahi çok güzel bulut yapmış çocuklar da.
Aslında alınabilir de burası. Da çok büyük ya.
Çok bilmiyorum. Çin şeyi gibi build yapmış. Sarayı gibi. Ben dışarıdan baktım şöyle hatta üstüne çıkıyorum bir şey çıkar. Ulan niye böyle çıktım? İçeriden çıksaydım keşke.
Şey yaparsana Halim abi. Ben dışarıdan çıkış buldum.
Ben tepesine geldim ya.
Daha üstü var Halim abi.
<laughs> Ne yapıyorum?
Burası olmuş.
Yok herhalde oralarda bir şey. Oha oğlum güzel yapmışlar abi. Ya oğlum 3 tane spawner.
Ay. Ben ama Allah var, 3 spawn'a çıktıktan sonra aşağı alttaki sandık odasını gördüm. Aha dedim, buradan da hani stack stack elmas çıkacak. O çıkmadı. Ona biraz şaşırdım.
Alim abi boş ver. 3 spam düşmüş. <laughs> Elması boş ver.
Şöyle bir daha göstereyim. 3 guardiyan yani deli abi. Deli bir şey. Gör.
Mükemmel ya.
Of. Neyse anlat anlatmaz ya, kapatıyorum ben burada videoyu.
Kapat abi.
Kapatayım bunun şerefine. Kaç like? Bir şöyle bir 400-500 atarlar ya. Atarsınız böyle. Akşam şeyi şimdi biraz konuşamadım da. Saat 12 yani, öylesine açtık videoyu işte. Hani konuşamıyorum da. Troll değil değil troll.
<laughs>
<laughs> Troll değil. Konuşamıyorum da ondan anladınız zaten. Salağa döndüm. İyice salağa döndüm. Hem uykuya hem bu yani salağa döndüm böyle. Atarsınız like'ı. Devam edeceğiz. Böyle claim'lere devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi settim etti geldim hani. Ben VS'ye hazır geldim. Şöyle chest'imde falan hani iksirler miksirler hazır gelmiştim. Hatta bekliyorum yani. Hala ondan bekliyorum. Normalde alır kaçardım. Normalde VS çıkarmak için geldim de. Hem köşede VS ondan bu saat bir de saat geç hem de köşede yani 29 binde falan görüyorsunuz. Gelmez kimse herhalde. Neyse hadi Allah'a emanet, görüşürüz.